Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın görünmez bir varlık olarak yüzyıllardır yaşadığı iddiasında olan bazı Şii kardeşlerimize soruyoruz. bir. Bazı Şii kardeşlerimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzlerce yıldır bir mağaranın içinde gaybet hayatı yaşadığını ve istediği zaman istediği kişilere görünüp onları yönlendirdiğini iddia etmektedirler. Şiilerce Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzyıllardır içinde yaşadığı zannedilen Sardap mağarası.
مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد.
Soruyoruz. Eğer Hazreti Mehdi Aleyhisselam onların iddia ettikleri gibi görünmez olarak faaliyet yapma gücüne sahipse, o zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam nasıl imtihan olacaktır? Kimi Şii kardeşlerimiz bazı hadisleri yanlış yorumlayarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüzyıllardır yaşayan özel yaratılışta bir insan olduğunu savunmaktadır. Gaybet döneminde her istediği eve gireceğini, insanlarla sadece görüntü ya da sadece ses olarak bağlantı kurabileceğini, yani görünmez, hayalet benzeri bir suretle faaliyet yapacağını iddia etmektedirler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde, Allah iman edenlerin üzerinde öyle görme ve işitme güçleri tecelli ettirir ki, arada bir postacı olmadan Hazreti Mehdi Aleyhisselam bulunduğu yerden tüm dünyaya seslenir, onlar da onu duyar, hatta görürler. İmam Sadık Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Onlar yeryüzünün doğu veya batısında, mihrap veya yataklarında olduğu halde İmam Mehdi Aleyhisselam'ın sesini işitirler. Bu bir tek ses onların hepsinin kulağına gider ve hepsi ona doğru hareket ederler. Çok geçmeden göz açıp kapatıncaya kadar hepsi huzuruna varırlar. Amr bin Sad, Emirül Müminin Ali bin Ebi Talip aleyhisselam'dan nakleder. Ali'nin Rabbine andolsun ki Hüccet, Hazreti Mehdi aleyhisselam ayakta olacak, dünyanın yollarında yürüyecek, evlere ve saraylara girecek, bu yerin doğusunda ve batısında gezecek. Sözleri duyulacak, cemaate selam verecek. Görecek ama vaat edilen zamana ve gökten şu ses gelene kadar bilinmeyecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadislerinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın aşikar olarak zuhur edip faaliyetlerini sürdüreceğine, insanların arasına karışmasına, onların gittiği yerlerde dolaşmasına, yanlarından geçmesine, hatta onlarla konuşmasına rağmen Hazreti Mehdi aleyhisselam olarak tanınmayacağına dikkat çekmiştir. Ayrıca bu hadisler, Hazreti Mehdi aleyhisselam döneminde kullanılan yüksek teknoloji sayesinde insanların televizyon, internet, uydu ve cep telefonları gibi teknoloji ürünlerini kullanarak oturdukları yerden onun tebliğini dinleyebileceklerine, görüntüsünü görebileceklerine de birer işarettir.
Zaten yüzyıllardır ölmeden bir mağarada zuhurunu bekleyen, dilediğinde istediği insanın evine, odasına ruh olarak girip onlarla konuşan bir hayalet Mehdi anlayışı, adetullah'a da aykırı bir durumdur. Böyle bir iddianın aklın ihtiyarını kaldıracağı açıktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hadislerde bildirildiği üzere, anne ve babadan doğan, hapis, işkence gibi ağır ve çileli uzun bir imtihan döneminin ardından İslam ahlakını dünya üzerinde hakim edecek olan normal bir insandır. Devam edecek inşallah.